Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşım da var yanımda. Şimdi onu tanıtacağım size. Bugün sizlerle beraber bir savaş oyunu oynuyoruz. Evet. Şimdi kendini tanıtsın ku- kuzenim kendini tanıtsın. Bu şey Mirza al tanıt.
Ne diyeyim? Ne diyeyim? Benim adım Mirza.
Evet arkadaşlar, küçük olduğu için tam bir şey bilmiyor. Onun adı Mirza. Bu oyunu
Bunun adı da Emir.
biliyorlar.
<laughs>
Beni, kanal zaten benim, YouTube kanalı benim. Evet, o zaman fazla zaman kaybetmeden başlayalım. Lokal. Kendi savaşçını yap Mirza.
Ben
Ben ben şey ninja yıldızıyla kalacağım.
ben de ninja olacağım. Ninja yıldızı nerede amına? Ha burada burada. Ha burada. Tamam aldım ben de. Tamam. Bu arada nasıl Sonic topu oluyoruz?
Yıldızları ata ata.
E attım. Attım.
Sen çok az atıyorsun. Bir sürü atacağım benim gibi. Allah'ım.
Oh.
Lan hayır.
O Sonic topuyum.
Celal.
Hayır.
Düşmedim.
Ben de düşmedim ama.
Do Sen öldün. Allah'ım. Arkadaşlar beşinci level olunca şeylere saldıracağız. Botlara. Mirza ile ben aynı takımda olacağız. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önce reklam çıkmıştı gördüğünüz gibi. O zaman Allah'ım. Allah'ım.
Lan Sonic topuyum oğlum.
Oh, lan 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 lan. Kurtuldum.
Ben de kurtuldum ama.
Tutundum kenara arkadaşlar. Allah'ım.
Zaten burada düşmeyiz ki amına.
Düşürüz.
Hani
Lan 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 bak düşüyorum işte.
böyle yaparsam ben oynamam ki.
Lan. Ya kaybettim.
Al.
Mirza iyi oynuyor. Ama o kadar da iyi değil. dört bir. Ben ninja yıldızlarına çok ayarlayarak, santimleyerek atıyorum mesela. Ol! Atamadım. Lan o bana attı.
Lan atamıyorum.
Düş. Düşürdüm onu.
S P F elli içeren
Hadi arkadaşlar devam ediyoruz. Allah. Allah.
Oh. Düş.
Kal orada. Evet.
Ölmedim.
Öldün. Ben kazandım.
Sen öldün.
Ben kazandım.
Ben birim. Sen?
Evet, ben yedim.
Oh.
Ben nasıl uçuyorum amına?
Oh. Kurtuldum.
Yok.
Sonic topu olarak kurtuldum. Oh bak ortada durma sakın. Ortası çünkü aşağı iniyor.
Yok.
Gel lan. Ben de Sonic topuyum.
Ya. <laughs>
Aşağı düştü lan. Senin üstüne çıktım ve seni aşağı düşürdüm. Al.
Ya beni neden düşürdün? Seni artık hiç sevmiyorum.
Oh. Uh. Gel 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 gel. Oh. Top topa çarp.
Kenara uçtum. Hayır hayır. Ha. Hayır. Hayır uçmuyor ki bu.
Ha, aşağı düştü.
Bu uçmuyor ki.
Suya düştü. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Al bunu. Ha. Al bunu.
Al bunu. Oh.
Oha.
Oh.
Dönüştüm lan.
Oğlum. Gel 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 gel.
Sen lan diyorsun ama.
Öldürdüm. Evet arkadaşlar. Şimdi tekrar Mirza'yı aşağı düşüreceğiz. Lan ben düştüm.
Al.
Mirza'yı düşüreceğim derken ah. Ah ah hayır hayır. Kal lan orada.
On off. On off. Lan on off. Lan ikimiz de öleceğiz mal.
Al lan.
Lan diyorum.
Al. Ah. Ah. Bismillah. Elhamdülillah. Maşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hayır, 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 hayır. Asla olmaz.
Arkadaşlar size bunu söylemeyi unuttum. Mirza kırmızı olan, ben de şu mavi olanım. Şu mavi ve siyah. Mirza siyah kırmızı, ben ma ve mavi siyah. Ah, ölecektim.
Bende de siyah var.
Lan öl artık. Gel lan. Ah! Geçirdim sana. Yumruğu geçirdim. Oh. Hayır! Kazandım. O zaman bir dur Mirza.
Kendimi öldüreceğim.
Level dört yüz. Bir, bir tane daha maç yaparsak artık botlara saldırabileceğiz. Bu son maç yani. O yüzden öl. Öl.
O yüzden sen öleceksin.
Öl.
Ben çok çok azım oy. Bana hadi ya, ben çok kötüyüm daha.
Hayır.
Umurumda değil.
Kazandım. Çık lan. Lan çık.
<laughs> Seni kay.
Oyunu durduramadım ya. Kafasını ekranın üstüne koyuyor ve level beş. Artık bunu oynayabileceğiz.
Alkışlıyorum merkeze.
Mirza geldin. Bu sefer bunda şey seçme. Böyle kalkanlı bir şey seç.
Kalkanlı.
Heh, ben bunu seçiyorum. Sen bunu seç. Sen benim arkamda durup sen benim arkam... Hatta sen kalkan seç, ben senin arkandan silahla adamları vurayım, tamam mı?
Tamam.
Sen beni koru, ben de ateş edeyim.
Tamam. Çok iyi. O zaman bana ateş etmiş olursun.
Sana ateş edersen bir şey olmuyor ki. Heh, silah. Ya da dur, şeyi seçeceğim ben. Şu silah daha güçlü.
O,
Nerede o? Şu uzun olan nerede?
o bende var.
Bende de var. Heh. Sniper.
O benden kız.
Sniper'mış bu. Mirza gel. Hep köşede bekleyeceğiz. Gel benim yanıma gel. Sen beni kalkanla koruyacaksın.
Ben kalkanı fırlattım.
Gel yanıma gel.
Bırakayım mı?
Bırakma sakın. Bak böyle durak, tamam mı?
Ne oldu ki?
Adam üstten gelirse ben ateş ederim. Saldır.
Ben nasıl saldırayım ki?
Sen bırakınca özel güç oluyor. Gel ya da ya saldır gel. O boss.
Boss'u ben öldüreceğim.
Ben ateş ediyorum.
Beni yeniyor. Ben turuncuyu öldürdüm.
Uzun menzilli silahla.
Ben yukarıdayım. Yukarıda öldürüyorum birilerini. Ben kendimi de görmüyorum.
Lan yukarıda öldün sen.
Ölmedim. Ölse.
Sen beni takip etmen gerekiyor. Çünkü tek ekran benim. Ne oluyor lan içeride? Bizim evde parti dönüyor arkadaşlar. Biz burada sizin için video çekiyoruz. Ar- annem annemler şey parti yapıyor.
Ya beni öldürüyor da az kalsın.
Yani arkadaşlar takipçilerimi bu kadar çok seviyorum. Annemler içeride şey yapıyor. Annemler
Ama ta takipçiler beni istemiyor.
tak sizin için içeride parti yapıyorduk. Sizin için partiyi bıraktım geldim burada video çekiyorum. Yani
Ben video çekmiyor mu?
sen de varsın tabii.
Ben yukarıdayım amına.
Bunun için bunun için bir tane
Aa, boss'u öldürdüm la.
lütfen kanalıma lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Tek attım boss'a. Emir, boss'a tek attım.
Ömer ay şey Mirza yardıma gel.
Vurdum.
Kalkanı var adamın. Ya ben bir daha sniper seçmeyeceğim ya. Silah daha iyi.
Oo, beni fırlattılar yukarı.
Uh.
Aa, öldüm.
Pork. Gerçi sniper'la da uzaktan vurabiliyoruz da şu boss'u öldüremiyoruz.
Can.
Ol. Ol.
Yumrukla öldürüyoruz onu ama.
Ol.
Al. Şükür ya öldü. Bunda rekorumuzu geçmemiz gerekiyor Mirza.
Rekorumuzu geçersek ne olur?
yüz seksen beş rekorumuz herhalde. Biz eskiden bayağı oynuyorduk çünkü.
Ben... Kime? Kimle?
Senle hatırlamıyor musun?
Hop.
Hani sen Hulk falan yapıyordun, saldırıyorduk. Ben de örümcek adam yapıyorduk. Bir sürü eşyamız vardı bu oyunda.
Hop. Arkaya geçtim, onu kandırdım ama.
Mirza için bir tane abone, benim için de like atar mısınız kanalıma lütfen?
Beni seviyorsanız abone olun. Ben şu an süper gücü sakladım ve öldürdüm adamı. Lan benim canım çok az, beni koru.
<clears throat> Ya Mirza.
Al, öldürdün.
Öldün ya.
Evet ya bu. Arkadaşlar ben, ben
Arkadaş, arkadaşlar son bir kez daha savaşacağız. Sonra videoyu kapatacağız. Çünkü annem çok oynamamıza izin vermiyor.
ve sonra da biz ne yapacağız? Başka bir video yapacağız.
Sonra da belki bir şeyler yaparız.
Evet, mesela kartondan bir şey yaparız. Değil mi?
Belki ama annem artık kartondan bir şey yap. Bak sen beni koruyacaksın. Ben de senin sana saldıranları öldüreceğim.
Ya canım çok az.
Gel yanıma. Gel benim yanıma. Sen hep benim yanımda kalacaksın. Sen böyle benim önümü koruyacaktın.
Onu öldürdüm.
Sen benim ar sen benim arkamı koruyacaksın.
Süper güçle.
Ben de senin ben de senin arkanı ko kollayacağım. Gel bir bak, buradan kıpırdamak yok. Gel yanıma. Lan Mirza yanıma gel, yanıma.
Gelemiyorum.
Uzaklaşma. Buradan dip dibe ateş edeceğiz. Ben senin arkanı koruyacağım. Sen de önümü sen de sen de benim arkamı koruyacaksın.
Ka beni fırlattı. Yanındayım.
Uzaklaşma, uzaklaşma.
O kendisi uçuyor.
Sen kendini uçuruyorsun. Özel güçlerimizi canavarlarda kullanacağız. Allah'ım. Ya sen gitme, sen bu tarafta duracaksın Mirza.
Ben büyük.
Ben de bu tarafı koruyacağım.
Al.
Uzaklaşma.
Şunları dövüyorum gidip.
Gel. Benim arkamı kim koruyacak? Ya canavar seni, botlar gelip seni geçerse. Ne, mesela bak bana vuruyorlar.
Aa, aa, aa. Bana da vuruyorlar. Ah.
Öleceğim ben.
Lan al. Ben de öleceğim.
Oha, az önce uzaktan adamı öldürdüm. Yanlışlıkla. Gelin lan. Oh.
Beni öldüremezsin ki.
Oh. Adamsın Mirza.
İkisini de aynı anda.
Allah.
Allah'ım. Ben de vurdum ha.
Allah.
Kim öldürdü bu arada? Ben de vurdum.
O mavi geldi.
Al.
Mavi için mavilendim.
Mavi mavi masmavi gölleri bon. Ben bu taraf
Gözleri boncuk masmavi.
bu, burada bir sürü var. Ben bunları öldüreceğim.
Bakın arkadaşlar, şimdi uzaktan gelen bir tane canavarı öldüreceğim. Oh.
Ol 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 sana.
Mirza yardım et.
Lan <laughs> Şu an o
Oo, arkadaşlar gördünüz mü az önce? Adamı vurdum.
ben de onu o o öldürdüm.
Aa, boss.
Allah'ım, kimse benim kuzenimi kimse kimse benim kuzenimi vuramaz.
Doçlama, doçlama. Vur vur vur. Öldüm.
Alkışlıyorum seni.
O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Mirza gelsene. Kendinize
Okullarınıza iyi bakın.
kendinize iyi bakın.
Okullarınızda iyi iyi çalışın.
Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.